Bakın Yuhanna'da, İncil'de ne diyor Hazreti İsa? Eğer beni seviyorsanız emirlerimi gözetirsiniz. Yani İncil'e uyun diyor. Ben de Allah'a yalvaracağım ve o size başka bir faraklit gönderecektir. Mehdi. İnşallah.
İnşallah.
Yuhanna 14-15. Faraklit yani Mehdi öyle bir hakikat ruhudur ki Rab onu benim ismimle gönderecektir. Yani Hazreti İbrahim neslinden.
İnşallah.
O size her şeyi öğretecek. Benim size söylediklerimi de tekrar hatırlatacaktır. Yani İncil'den de söylenen sözleri insanlara yeniden hatırlatacak. Mehdi ile ilgili bölümleri Mehdi hatırlatacak diyor bakın. Ne diyor?
Elhamdülillah.
Benim size söylediklerimi de İncil'de benim size söylediklerimi tekrar size hatırlatacaktır diyor. Bakın İsa böyle demişti diye Mehdi size hatırlatacak diyor. Yuhanna bölümü 14'e 26. Faraklit Mehdi geldiğinde benim için şahitlik edecektir. Benim geleceğimi söyleyecek. Ahir zamanda inişimi müjdeleyecek. Ve siz de bana şahitlik edersiniz. Ben geldiğimde zaten şahit olacaksınız diyor. Yani göreceksiniz diyor. İnşallah. Yuhanna 15, 26, 17. Ben size hakkı söylüyorum diyor İsa. Benim gitmem sizin için hayırlıdır. Yani göğe çekilmem. Allah'ın katına çekilmem. Çünkü ben gitmezsem Faraklit Mehdi size gelmez. Çünkü Mehdi gelecek. Hazreti İsa gökten nüzul edecek. Mehdi ile beraber namaz kılacaklar. Bunun olması için İsa'nın gitmesi, Cenab-ı Allah'ın katına çekilmesi gerekiyor. Ben gitmezsem Mehdi size gelmez diyor. Ama ben gidersem onu gönderirim Cenab-ı Allah'ın izniyle diyor. İnşallah. Ki beraber olmuşlar manevi makamda inşallah.
İnşallah.
Faraklit geldiğinde, Mehdi geldiğinde bütün alemi hataları sebebiyle kınar ve onları terbiye eder. Yani bütün dünyayı eleştirir ve onları terbiye eder. Bütün dünyayı terbiye edecek diyor Mehdi. 16'ya 8 Faraklit. Fakat diyor o hakikat ruhu gelince size her hakikate yol gösterecek. Yani her doğru yolu size gösterecek. Doğru olan her şeyi gösterecek. Zira kendiliğinden söylemeyecektir. Yani Kur'an'a göre hareket edecek. Fakat her ne işitirse söyleyecek ve gelecek şeyleri size bildirecektir. Yani ileride olacak şeyleri hadislerden, Kur'an'dan anlayarak sizlere bildirecektir. İleride olacak olay. Yuhanna 16, 7, 13. Mesih İsa şöyle dedi. Artık ben sizinle çok söyleşmem. Artık ben sizinle fazla konuşmayacağım diyor. Ben gideceğim Allah'ın katına. Yani ref olacağım göğe. Çünkü bu alemin, dünyanın reisi geliyor. Bütün dünyanın lideri geliyor diyor Mehdi. Ben de asla onun nesnesi yoktur. Yani Ona ben benzemiyorum diyor. Yani liderlik açısından onun gibi olamam diyor inşallah.
Maşallah.
Yuhanna 14:3 çünkü 14'e 30. Çünkü lideri o zaten. Kendisi zaten onu namaza ve imamlığa geçiriyor.
İnşallah.
Yani göndermek tabii Allah gönderiyor. O da uğurlamış oluyor.
İnşallah.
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 İnşallah. Yani mesela baba oğlunu nasıl gönderir? Yahut kardeşini nasıl gönderir? Değil mi? Hadi git der. Ama Allah'ın izniyle gider inşallah. Havariler ona nerede hazırlık yapmamızı istersin diye sordular. İsa onlara bakın dedi. Kente girdiğinizde demek ki büyük bir şehir var. Karşınıza su testisi taşıyan bir adam çıkacak. Yani Kova burcundan bir insan.
Kova burcuna işaretlemişsiniz. Evet.
Evet çıkacak. Adamı gideceği eve kadar izleyin. Yani onun yolunu izleyin. En son noktaya kadar onu takip edin diyor taraftarlarına. Luka 9'a 11. Öğrencilerden ikisi şu sözlerle önden gönderdi. Bak öğrencilerden ikisini önden gönderiyor şu sözlerle. Şehre gidin. O şehir hangi şehirse büyük şehir ki İstanbul olduğu anlaşılıyor. Orada su testisi taşıyan bir adam çıkacak karşınıza. Yine aynı anlamı demin de söyledik. Efendim Kova burcundan olan kişi. Onu izleyin. Onun peşinden gidin. Bak bütün müridanına, bütün talebelerine hepsine bunu tavsiye ediyor. Bütün Hristiyanlara. Emir veriyor. Yani Hristiyanların da Mehdi'ye uymasının şart olduğunu buradan anlıyoruz.
İnşallah.
Markos 13. Ve sonra kovayı taşıyan adam, Kova burcunun olan bir cennet arkının altından geçecek. Yani cennet gibi bir dünya meydana getirecek. İnsanoğlunun sembolü ve mührü doğu göğünde yükselecek. Yani Avrupa'ya göre doğu Türkiye oluyor, İstanbul oluyor. Mühür, Peygamber Efendimiz'in mührü doğu göğünde yükselecek. Her yeri kaplayacak. Yani Allah, Muhammed Resul. O zaman bilge olanlar başlarını kaldıracak. Yani kafası çalışan, alim olan, düşünen kişiler başlarını kaldıracak. Ve dünyanın kurtarılışının yaklaştığını bilecek. Yani dünyaya İslam'ın hakim olduğunu, olacağının yaklaştığını bilecek. Dünyanın kurtuluşu odur zaten.
İnşallah.
157'ye 29-30. Yani bakın Hazreti İsa bütün Hristiyanlara talimat veriyor Mehdi'ye uymaları için. Matta'da 28'de 20'de sizinle çağın sonuna kadar birlikte olacağım diyor. Yani bu yüzyılın sonuna kadar. Yüzyılın başında geliyor sonuna kadar.
İnşallah.
Bak sonunda da bitecek diyor. Biz de onu diyoruz. Hicri 1400'de başlayacak. 1500'de bitecek. Hazreti Mesih de miladi tarihte çıktı inşallah. 2002'de inşallah vazifeye başladığını düşünürsek çağın sonu yani 100 yıl sonra da bitmiş oluyor İnşallah.
Maşallah. İnşallah hocam.